Hiç garip bir his yaşadın mı? Sanki etrafta kimse yokken bile biri seni izliyormuş gibi. Etrafındaki sessizlik, görünmeyen ama seni hisseden bir şeyi gizliyormuş gibi. Ben yalnız olduğumu sanıyordum. Gerçekten. Ormanın ortasında. Sadece sakin bir yürüyüştü. Ben ve doğa. Ama o gün olanlar dünyaya bakışımı tamamen değiştirdi. Bu video sadece tuhaf bir deneyimi anlatmıyor. Aslında etrafımızda gerçekte neler olup bittiğini hiçbir zaman tam olarak bilemediğimizi anlatıyor. Ta ki çok geç olana kadar. Sonuna kadar benimle kal. Çünkü sonrasında keşfettiğim şey, o masum park gezisini bile sorgulamana neden olabilir. Doğayla hep bir bağım vardı. Çocukken babamla yaptığımız o küçük yürüyüşler, çamurun içindeki ayak izlerini takip etmek, ağacın kabuğuna dokunmak, kuş seslerini ezberlemek. O anlar hep içimde kaldı. Büyüdükçe şehir beni yuttu. Gürültü, beton, telaş. Her şey üstüme üstüme geldi. Ve bir noktada içimde bir boşluk oluştu. Doldurulamayan. Telefonu kapatmak istedim. Trafikten kaçmak, duvarlardan kurtulmak, kafamın içindeki sesleri susturmak istedim. Sadece nefes almak. Bir arkadaşım bir rota önermişti. Şehirden birkaç saat uzaklıkta, çok da bilinmeyen bir doğa koruma alanında gizli bir patika. Turistik değil. Sessiz. Tam aradığım gibi. Sabah erkenden çıktım yola. Yanıma sadece ihtiyacım olan şeyleri aldım. Bir matara su, biraz kuru yemiş, pusula, ilk yardım kiti, bir de babamdan kalan eski analog fotoğraf makinem. Ve tabii cep telefonumu da uçak moduna aldım. Çünkü bu kaçış gerçek olmalıydı. Bildirimler olmadan, sinyal olmadan, dünya olmadan. Ormanın girişinde küçük bir tabela vardı. Giriş serbesttir. Lütfen patikadan ayrılmayınız. Basit, sade bir uyarı. Ama ben meraklıyım. Her zaman oldum. İlk saatler harikaydı. Güneş ağaçların arasından süzülüyor, yaprakların hışırtısı adımlarımın ritmine karışıyordu. Yalnızdım ama korkmuyordum. Tam tersine huzur bulmuştum. Fakat bir noktada haritada olmayan bir patika gözüme çarptı. İnce, kıvrımlı, neredeyse gizlenmiş gibiydi. Ve işte tam orada başladı her şey. Bilinmeyene doğru ilk adımı attım. O patikayı seçmemin tek bir sebebi vardı, içimdeki dürtü. Bir şey bana git diyordu. Belki bir manzara, belki bir keşif. Belki de sadece içimdeki sessiz çığlık, uzaklaş. Yol gittikçe daraldı. Ağaçlar daha sık, hava daha nemli oldu. Sanki doğa beni içine çekiyordu, adım adım. Bir süre sonra rüzgar durdu. Kuşlar sustu. Ve ben bir şey fark ettim. Zaman geçmişti. Tahmin ettiğimden çok daha fazla yürümüştüm. Ama geri dönmek istemedim. Çünkü önümde güneşin vurduğu bir boşluk vardı.
Bir açıklık. Sanki orman bir sır saklıyordu ve ben artık çok yaklaşmıştım. Açıklığa vardığımda saat öğleden sonrayı geçmişti. Gökyüzü hala mavi ama içinde garip bir ton vardı. Hafif bir pus, derin bir sessizlik. Sanki orası başka bir yere aitti. Matı yere serdim. Sırtımı bir ağaca dayadım. Gözlerimi kapattım. Ve o anda garip bir şey hissettim. Anlatması zor bir his. Soğuk değil. Korku değil. Ama bir bakış gibi. Birinin beni izlediğini hissettim. Yavaşça gözlerimi açtım. Etrafıma baktım. Sadece ağaçlar. Sadece doğa. Sadece ben miydim? Kendime hayal görüyorsun, dedim. Ama içimde bir şey huzursuzdu. Mantığım susuyordu ama sezgilerim bağırıyordu. Ayağa kalktım. Kendimi topladım. Geri dönmeliydim. Ama içimde adını koyamadığım bir şey büyüyordu. Ve işte o noktada, o his ilk kez tam olarak kendini gösterdi. Sadece yalnız olmadığımı değil. Sanki istenmediğimi hissettim. Açıklığın ortasında durdum. Sessizdim. Her şey sessizdi. Ama o sessizlik, huzur dolu değildi. Sanki orman nefesini tutmuştu. Benimle birlikte bekliyordu. Neyi, bilmiyorum. İçimde bir kıpırtı vardı. Tanımlayamadığım bir gerginlik. Gözle görülmeyen ama varlığı her hücremde hissedilen bir şey. Kameramı çıkardım. Belki bir fotoğraf çeker, zihnimi dağıtırım diye düşündüm. Ama deklanşöre bastığım an bir çıtırtı duydum. Bir dal kırıldı. Arkamda. Kalbim duracak gibi oldu. Dönüp baktım. Hiçbir şey yoktu. Sadece ağaçlar. Sadece rüzgar. Sanki doğa bana oyun oynuyordu. Ama içimdeki his geçmedi. Tam tersine daha da yoğunlaştı. Biri vardı. Görünmeyen ama orada olan biri. İnsan beyni bazen mantığı susturur. Ama içgüdü. İçgüdü bağırır. Ve benim içgüdüm çığlık atıyordu. Adımlarımı yavaşça geri çevirdim. Ana patikaya dönmeye karar verdim. Ama patika artık göründüğü gibi değildi. Sanki ağaçlar yer değiştirmişti. Yol daha dar, daha karanlık, daha yabancıydı. Bilinçli bir şekilde yürüdüm. Her adımım yankı yaptı. Toprak yumuşaktı ama ayaklarım sanki her adımdan sonra biraz daha ağırlaşıyordu. Ve sonra bir ses daha. Fısıltı gibi. Tam seçemedim. Ama bir kelime gibi geldi. Adım. Sanki biri Kısık sesle, çok uzaktan ama çok yakından. Adımı söyledi. Duraksadım. Kafamın içi zonkluyordu. Yine döndüm. Ve o anda onu gördüm. Ağaçların arasında. Hareket etmeyen. Gölgelerle bütünleşmiş bir figür. İnsan mıydı? Hayır. En azından öyle hissettirmedi. Çünkü hiçbir şey yapmadı. Sadece baktı. O an zaman yavaşladı. Kalbim göğsümden dışarı çıkacak gibiydi. Ayaklarım yere çivilenmiş gibi. Ama gözlerim ondan kopamıyordu. Ve sonra bir adım attı. Benim olduğum yöne doğru. Bütün vücudum bir anda tepki verdi. Koşmaya başladım. Kontrolsüzce. Dizlerim titriyordu, nefesim yetmiyordu ama duramazdım. Patika boyunca koştum. Arkamdan ses gelmiyordu. Ama biliyordum. O da yürüyordu. Ağır ağır. Ama geliyordu. Nihayet tabelaları tekrar gördüm. Giriş noktasına yaklaşmıştım. Ama arabam. Arabamın kapısı açık. Yemin ederim kilitlemiştim. İçeri girmedim. Sadece baktım. Bagaj hafif aralıktı. Ve orada benim eşyalarıma ait olmayan bir şey vardı. Küçük bir taş. Üzerine oyulmuş bir işaret. Sarmal. Daha önce hiç görmediğim bir sembol. Aldım mı? Hayır. Dokundum mu? Asla. Ama oraya nasıl geldi? Ben yalnızdım. Değil miydim? O taş oradaydı. Bagajımda. Benimle gelmemişti. Benimle gidememişti. Ama oradaydı. Ve onu gördüğüm an, içimdeki o his tekrar yükseldi. Bu sadece bir yürüyüş değildi. Bu bir karşılaşmaydı. İstemeden dahil olduğum bir şeyin ilk adımıydı. Eve döndüm. Ama o orman içimden çıkmadı. Gözlerimi kapattığımda hala oradaydım. Aynı açıklıkta. Aynı sessizlikte. İlk birkaç gece uyuyamadım. Kulak kabarttım. Evde, odada, hatta duvarların arkasında bir şey var mı diye dinledim. Ama hiçbir ses, o ormanın sessizliği kadar ürkütücü değildi. Bir sabah, dayanamadım. O taşı araştırmaya başladım. Sembol, sarmal şekilli, dıştan içe dönen bir desen. İlkel çizgiler. Ve bir anlam, gözleyen. Bazı forumlar, kaybolan kişilerin benzer işaretleri gördüğünü yazmış.
Bazıları bunu bir uyarı olarak görmüş. Bazıları ise bir davet. Düşündüm. Ben neydim? Uyarılan mıydım? Yoksa çağrılan mı? O günden sonra tek başıma doğaya çıkmadım. Ama her doğa fotoğrafına baktığımda bir şey arıyorum. Ağaçların arasında, gölgelerin içinde. O figürü. Çünkü biliyorum. Sadece ben görmedim onu. O oradaydı. Ve hala orada. Birinin daha karşısına çıkmak için zamanı bekliyor. Bazı yerler bizim için yapılmamış olabilir. Bazı sessizlikler sadece huzur değil, bir uyarıdır. Ormanda yalnız olduğunu düşünen herkes belki de yalnız değildir. Bana sorarsan, doğa hala bilinmeyenlerle dolu. Gözümüzün görmediği, aklımızın almadığı ama bedenimizin hissettiği şeylerle. Eğer bir gün böyle bir sessizliğe denk gelirsen, dur, dinle ve içgüdüne güven. Çünkü bazen kaçmak için tek şansın o ilk histir. Bu hikayeyi buraya kadar dinlediysen teşekkür ederim. Gerçekten. Peki sen hiç böyle bir şey yaşadın mı? O anlardan, sanki biri seni izliyormuş gibi hissettiğin ama kimsenin görünmediği o garip anlardan. Yorumlara yaz. Çünkü yalnız olmadığını bilmek, bazen her şeyden daha önemlidir. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Kanalıma abone olman, inan bana, anlattığım bu tarz hikayelerin devamı için büyük bir destek. Ve bu videonun sonunda, ekranda başka bir hikaye daha görüyorsun. Gerçek, tuhaf ve senin gibi biri tarafından yaşanmış. Hemen şimdi tıkla ve oraya geç. Çünkü bazen en korkutucu şeyler, en sessiz yerlerde başlar. Görüşmek üzere.